Çoğu kişi yanlış rotalarda vakit kaybediyor. Bugün size hile hurda kullanmadan sadece mantıklı hamlelerle iki maddede de çabuk para biriktirmeyi göstereceğim. Part iki gelsin istiyorsan yorumlarda belirt. Hazırsanız hemen geçelim. Taktik bir. Rota seçimi. İlk ve en büyük hata: çok uzun yollara gitmek. Beyler, oyunun algoritmasında yol ne kadar uzunsa o kadar çok para mantığı tam olarak işlemiyor. En karlı iş durak sayısı fazla olan ama toplam kilometresi az olan rotalardır. Çünkü her durakta bilet parası ve ikram primi alıyorsunuz. Benim favorim burada bildiğin karlı rotaları bulun. Bu rotada hem yakıt tasarrufu yapıyoruz hem de müşteri sirkülasyonu çok hızlı. Taktik iki. İkram ve bilet ayarı. İkinci taktik ise ikramlar. Çoğu kişi en pahalı ikramı veriyor ama bu kar marjınızı düşürüyor. Orta şekerli bir ikram menüsüyle bilet fiyatını yüzde on artırın. Müşteri memnuniyeti yüzde seksenin altına düşmediği sürece kasanıza giren net kar yüzde yirmi daha fazla olacak. Ayrıca şoförlerinize mutlaka en kısa rotaları verin. Siz uyurken onlar sürümden kazansın. İşte bu kadar basit. Bu taktiği üç tur deneyin, aradaki farkı göreceksiniz. Eğer sizin de şurası çok kazandırıyor dediğiniz gizli bir rotanız varsa yorumlara yazın, birbirimize destek olalım. Ha bir de part iki istiyorsan yorumlarda belirt. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki sefer görüşürüz.